İngilizce'de giyinmekle ilgili kullanabileceğiniz ifadeler. Bunlardan ilki put on yapısı giymek anlamına gelir. İki şekilde de kullanılabilir. Put something on veya put on something. Mesela please put on your shoes veya put your shoes on diyebilirsiniz. Çıkarmak anlamına gelen take off yine aynı şekilde kullanılır. Please take your socks off veya please take off your socks diyebilirsiniz. Try on yapısını bir kıyafeti denemek için kullanabilirsiniz. Do you want to try on this shirt? Giyinip süslenmek için dress up yapısını kullanabilirsiniz. You need to dress up for the party. Fermuar çekmek için zip up yapısını kullanıyoruz. Please zip up your jacket. Kalın giyinmek için wrap up diyebilirsiniz. Please wrap up well. It's cold outside. Dilerim faydalı olmuştur. Hoşça kalın.